Ya arkadaşlar, maaştan fazla kira mı olur? Bu kiraları kim ödüyor ya? Ciddi soruyorum. Geçen sarı siteye girdim ilanlara bakmak için. Yani artık bunlar ev değil, giyinme odası falan. Uygun fiyatlı diye bir ilana tıkladım. Mutfak yatağın üstünde. Biz bu nasıl ekonomisine geçmiştik yani?
Faizsiz ekonomi özlemimi bundan sonra da gür bir seda ile dillendirmeye devam edeceğim.
Önce faizler düştü. Seçimden önce bol bol ucuz krediyi bastılar. Millet parayı nereye harcayacağını şaşırdı. Bu sefer Türk lirası acayip değer kaybetmeye başlayınca elindeki parayı koruyabilmek için zaten evi olanlar ikinci, üçüncü evi almaya başladı. Yatırım olarak. E bizim zaten yıllık ürettiğimiz ev her sene normal ihtiyacımız olan talebe yetişmiyor ki. iki bin yirmi dört yılında beş yüz altmış sekiz bin çift evlenmiş. Zaten bu kafadan beş yüz altmış sekiz bin yeni ev talebi demek. E bunun yabancısı bilmem nesi Türkiye yılda sekiz yüz bin konut yapsa ihtiyacı olan talebi ancak karşılıyor. E geçen sene toplam dört yüz seksen dört bin yeni konut satılmış. Bu da tarihin en yükseği. Zaten yarı yarıya. Faiz sebep, enflasyon sonuç diye paranın ayarları iyice bozulunca zengini fakiri taksi plakası gibi yatırımlık ev almaya başladı. Daha da çoğunlukla zenginler. beş yılda on katına çıktı ev fiyatları. Ev alan aldığı evin taksidini kirasıyla ödediği için ev fiyatları artınca otomatik olarak kiralar da ona göre artıyor. Uzmanlara göre belli ki böyle de artmaya devam edecek. Çünkü acayip bir talep var. Millet hala parasının değerini koruyabileceği temel araç olarak evi görüyor. Tabii bu sefer kiralar da böyle artmaya devam edecek. Ta ki biz bu enflasyon döngüsünden çıkana kadar, Allah bilir o da ne zaman. Demek ki seçim kazanmak için rastgele böyle ekonomiye müdahale etmemek lazım. Yoksa bütün dengeler bozulup sonucunda bir jenerasyonun komple ev alma hayali yok olabiliyor. Zaten Türkiye tarihi de böyle örneklerle dolu.